Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size evden sesleniyorum. Havalar artık güzelleşiyor. Tabii ki Mart biraz daha soğuk geçti, karlı geçti ama yazlık lastikleri taktırmanın vakti geliyor. Sizlerle yani benim tamamen şahsi görüşlerimi göz önünde bulundurarak ve asla ve asla herhangi bir sponsorluk olmadan benim kendi şahsi görüşlerim ışığında, yani subjektif yorumlarımla birlikte lastik testleriyle ilgili 5 tane lastik seçtim. Farklı farklı partlar yapmayı düşünüyorum. Şu an izlediğiniz partta hangi inç lastikle ilgili yaptığım videoyu görebilirsiniz. Hepsinin başı aynı olacak. Burada benim esas amacım var. 5 lastikte <clears throat> fiyat gözetmeksizin en iyisini, en iyi performansı, en iyi yol tutuşu seçtim. Fiyatı ve yol tutuşunu göz önünde bulundurarak en iyisini seçtim. Bir tane en ucuz lastiği seçtim. Yani ben olsam bütçem yoksa hangisini alacağımı seçtim. İki tane de ne çok iyi performans tutan ama fiyat ve performans olarak göz önünde bulundurduğumuzda iyi olan lastikleri seçtim. Kimisi konfor olarak daha iyi, kimisi ömür olarak daha iyi. Farklı farklı seçenekler var. Hiçbir şekilde sponsorluk bulunmadığı için ve benim subjektif yorumlarım olduğu için de size de bırakıyorum. Altta yorumlaşabilirsiniz. Ama ben kendi kullandığım lastikleri de ekledim. Ayrıca Leon'a da Continental aldım. Görebilirsiniz, 17 inç kullanıyor. Kendi aracımda Pirelli P0 var şu an. Daha önce de hep Michelin Pilot Sport 4 kullanmıştım. Goodyear'da kullanmışlığım vardı. Ama o çok eskidi. Asimetrik 2 yeni çıktığında almıştım. Burada size söylemek istediğim şey şu. Ben evet Trendyol'dan da link paylaşıyorum size. Nokta atışı fiyatları görün diye bunu yapıyorum. Siz lastikçiyi de ararsınız. Ben aradım. Orası daha uygun. Hatta kendi lastiklerimi daha birazdan gösteririm size. Ya da 17 inç olarak videosunu eklerim sadece. Kendi lastiklerimi dahi oradan aldım. Çünkü çok daha ucuza geliyor. Benim anladığım kadarıyla satıcının girdiği fiyattan Trendyol kendi karşılayarak daha aşağı yapabiliyor. Size neresi uygunsa oradan alın. Bana nereden baksanız lastik başına 400 lira gibi uyguna geldiği için ve kargo kapıya kadar çıkardığı için, hani taktırma ücretini çıkarsak dahi, hani taş atıp yorulmadım. Hatta lastikler 2021 üretim diyordu. 2021 Kasım'da üretilmiş. Neredeyse 2022 üretimi. O yüzden ben linkleri de ekliyorum ama siz tabii ki serbestsiniz. En ucuz nerede buluyorsanız oradan alın. Ben size fiyatları görün veya testleri görün diye bir sunum hazırladım. Videonun devamında da sunumu izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu kanala gerçekten emek veriyorum. Bu sunumu yaparken bile ciddi zaman harcadım. Olur da abone olursanız, videolara beğeni atarsanız, ufaktan bunları çok söylemiyordum ama artık neden söylemediğime dair tepkiler de almaya başladım. Bunlarla ilgili bana biraz destek olursanız sevinirim. Hadi şimdi sunuma geçelim. Benim size seçmiş olduğum yazlık lastiklere bir bakalım.
Herkese tekrardan merhabalar. Bu sefer 18 inç lastiklerle size bilgilendirme yapacağım. Dediğim gibi bunlar benim tamamen kendi tercihlerim, kendi fikirlerim. Gayet testlere bakarak da düzgün bir şekilde yorumladığımı düşünüyorum. Yine 3'e ayıracağım. En iyi yazlık lastik seçimim, orta kalite lastik seçimim ve ekonomik lastik seçimi olarak 3'e ayrılacak. Burada belirttiğim gibi bu yasal bir zorunluluk var Trendyol linki paylaştığım için. Siz yine en uygun nereden bulursanız oradan alabilirsiniz. Ben genelde fiyatları, bayileri aradığımda buradaki fiyatlardan daha yüksek fiyat çektiler. Gelelim benim muhteşem beşlime 235 40 18 için. Birinci seçenek Continental Premium Contact 6. Sport Contact 6'yı buraya koyamıyorum çünkü o 19 inçten başlıyor. En iyisi değil fakat fiyat performans olarak en iyi premium lastik bence. Ardından ikinci seçeneğim ise Michelin Pilot Sport 5. Daha önce söylediğim gibi Pilot Sport 4 çok güzel bir lastikti. Pilot Sport 5'tin daha testi yok ama Pilot Sport 4'ün üstüne koyduğunu yani söylememek yalan olur. Burada Pirelli giriyor 18 inçte benim tercihlerim arasında. PZ4 yani ıslakta başarılı bir yol tutuşa sahip. Aslında bunu orta segment olarak algıladım ve yazdım ama aslında üst segmente de oynayan bir lastik. Nokian biliyorsunuz ben sevmeye devam ediyorum. 18 inçte de güzel işler yapıyor. Islak ve kuruda dengeli ortalama bir lastik. En uygun fiyatı isteyen de Kormoran maalesef testi yok. Michelin'in alt markası olduğu için ve kaliteli bir kalite kontrolden, güvenli bir kalite kontrolden geçtiği için bu lastiği tercih ettim. Evet, en iyi lastik seçimim de burada görmüş olduğunuz gibi Premium Contact 6 ikinci plana gitti. Çünkü Sport Contact 6 aslında bu lastiklerin rakibi ama bu ölçüde olmadığı için onu direkt eledim. Pirelli pz4 en iyi ikinci lastik Pilot Sport 5'e göre. Islak yol tutuşta çok başarılı. En sessiz lastiklerden birisi ama rolling resistance yani yuvarlanma direnci, yani lastik başına kilo olarak en yükseği. Michelin Pilot Sport 5 en iyisi ama en pahalısı. Islak ve kuru da optimum dengeyi sağlıyor bize. Yani benim en iyi lastik seçimim Pirelli pz4 ve Michelin Pilot Sport 5. Orta kaliteye geldiğimizde ise aslında Continental orta kalite demek biraz haksızlık olur ama diğer iki rakibi bundan daha iyiydi. Kuruda en iyisi Continental. Islakta rakiplerinin gerisinde özellikle Aquaplank biraz geride. Konforlu bir lastik ama ses düzeyi olarak yüksek, yani yol gürültüsü olarak. Nokian yine bildiğimiz gibi uygun fiyatlı, ıslakta kısmen başarılı. Continental'den sonra en sesli ikinci lastik. Yani burada en sesli lastik Continental, ardından da Nokian geliyor yol sesi olarak. Tabii Kormoran'ın testi olmadığı için belki bunlardan daha da sesli olabilir ama net bir şey söyleyemiyorum. Bu Kormoran artık hani ben çok hız yapmıyorum, çok sakinim, bu kadar para verecek bütçem yok. Evet 18 inç ama ben istemedim bunu, 16 inç de olsa kullanırdım Diyenler için testi bulunmamakta. Michelin'in alt markası. En uygun fiyatlı lastik, hatta set olarak 3600 TL, yani 4 lastikte Pilot Sport 5'ten daha uygun bir fiyata sahip. Şimdi gelelim test kısmına. Genel bir değerlendirmemi yapayım. Dediğim gibi Continental kuruda en iyisi, ıslakta rakiplerinin gerisinde, konforlu ve maalesef sesli, en sesli lastik. Pilot Sport 5 optimum olarak en iyisini yapıyor. PZ4 de aslında en iyisini yapıyor. Daha sessiz bir lastik isteyenler PZ4'ü tercih edebilir. Ama yuvarlanma direnci yüksek. Yani lastiğin kendi kütlesi, ağırlığı daha yüksek. Dolayısıyla yakıt tüketimi bir miktar fazla olacaktır diğerlerine göre. Nokian uygun fiyat, kısmen başarılı. Continental sonra yine en sesli lastik. Kormoran'ı bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar ıslak, kuru ve yol tutuşla karşılaştırmayı burada açıyorum. Michelin Pilot Sport 4'ü koydum. Pilot Sport 5'in testi yok görmüş olduğunuz gibi. Burada kuru da frenleme de nereden baksanız 1 metre Pilot Sport 4 daha iyi duruyor. Hatta 1,5 metre diyebiliriz. Continental ardından bunu takip ediyor. PZ4 ve Nokian Powerproof neredeyse birlikteler. Ama Continental ile PZ4'e baktığımızda 1 metre var. Yani buranın kazananı Pilot Sport 4. Dolayısıyla daha yeni nesil Pilot Sport 5 daha iyi olacaktır. Burada arkadaşlar bir tane pistte gazlamışlar. Kuruda yol tutuşları neredeyse hemen hemen birbirinin aynısı. Şimdi burada PZ4 Powerproof, işte Pilot Sport 4, Continental daha iyi çıkmış gibi düşünebilirsiniz ama Continental 68.8 saniye varken diğerleri 69.2, yani 0.4 saniyeleri konuşuyoruz. Evet, üsteler mi üsteler ama yol tutuşta herkes gayet iyi iş çıkarmış. Gelelim kuruda frenlemeye. Continental frenlemede, ıslakta frenleme özür diliyorum, çok iyi. Pilot Sport 4, PZ4, Powerproof birlikte yan yana kalmışlar. Burada en kötüsü Powerproof. Continental Aquapank'te kötü olsa bile ıslak frende çok iyi. Burada ıslakta yol tutuşa geldiğimizde ise PZ4 en iyisini yapıyor. Fren ve yol tutuş olayları çok farklı. Burada lastiğin su tahliyesi önemli. Frene bastığında da ne kadar tutuşa sahip olduğu önemli. Burada mesela en iyi Pirelli pz4 yapmış. En kötü Premium Contact 6. Aralarında da nereden baksanız 1 saniye civarında bir süre var. Dediğim gibi 0.4 süreler konuşulmuyor burada ama işte PZ4, Powerproof, Pilot Sport 5 onlar arka arkaya dizilmişler.
Şimdi gelelim buraya. Wet handling kısmında burada subjektif bir şekilde puanlama yapmışlar. Yani arabanın hissettirdiğine göre. PZ4'e bayağı iyi puan vermişler. Powerproof'a iyi puan vermişler. Premium Contact 6'ya gerçekten düşük bir puan vermişler. Bu aquaplaning, yani dümdüz hızla giderken aracın yerden kesilmesi lastiklerinin PZ4 burada en kötüyü olmuş. 68 küsür kilometredeyken en iyi Premium Contact 6 yapmış. Yani 3 kilometre, 3,5 kilometre daha hızlı. Subjektif olarak konfora geldiğimizde Premium Contact 6 birinci olmuş burada. Sonra Pilot Sport 4, sonra PZ4 aynı puanı almış bunlar. Yani 3 benim beşli seçimim içindeki 4 tane test olandan Premium Contact 6 subjektif konforda çok daha iyi almış. Gelelim yol sesine. Yani neredeyse 69.5'tan biraz daha fazla desibel yaparken P0'lar, diğerleri bunun üstüne 2 desibel. Hatta şöyle söyleyeyim, Nokian Powerproof bayağı bir desibel koymuş üstüne. 3 desibele yakın. Ben ses yalıtımında 2 desibel aldık diye çok sevinmiştik. Bu arada dış sesten bahsediyorlar. Yani PZ4 çok sessiz bir lastik. Diğerleri birbirine yakın diyebiliriz Nokian hariç. Gelelim benim subjektif yorumuma. Bu ölçüde en iyi lastik Pilot Sport 5 ama en pahalısı. En yakın fiyat olan PZ4'ten tanesi 200 TL, total bir sette 800 TL daha pahalı. Premium Contact 6 fiyat performans olarak güzel. PZ4 testlerde ikinci en iyisi. Islakta gayet başarılı, özellikle yol tutuş kısmında. Nokian'ın fiyatını göz önünde bulundurduğumuzda güzel bir lastik. Maksimum bütçesi PZ4 ya da Premium Contact 6 yetmeyenler için yeterli bir lastik. Kormoran dediğim gibi Çinli bir markadan ise kalite standartları yüksek Michelin tarafından üretilen bir lastiği ben olsam tercih ederdim. Şöyle size fiyatlarına koyuyorum. Continental Premium Contact 6 şu an için 1450 TL'de. Pirelli 1579 TL'de. Michelin Pilot Sport 5 1776 TL'de. 886 TL Kormoran ve Nokian'da 1231 TL olarak bu listede yerlerini alıyor. Yani bütçenize göre tamamen sizin seçeneklerinize kalmış bir test. Umarım düzgün yorumlayabilmişimdir. Testleri aldım, inceledim, fiyatları koydum, size linkledim. En uygun neredense oradan alabilirsiniz. Linki de videonun altında kolayca bulabilirsiniz.